Balıkesir Valiliği Yalova'dan Bozcaada'ya gitmek üzere yola çıkan Grey Wolf isimli tekne ile ilgili arama çalışmalarının sürdüğünü belirtti. Balıkesir Valiliğinden yapılan açıklamada dört Ağustos iki bin yirmi beşte saat yirmi üç kırkta Bursa yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne yapılan ihbar üzerine arama kurtarma çalışması başlatıldığı belirtildi. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. dört Ağustos iki bin yirmi beş günü saat yirmi üç kırkta Bursa yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne yapılan ihbarda Halit U K isimli şahsın Türk bayraklı Grey Wolf isimli özel teknesiyle Yalova Setur Marina'da saat on beş on sularında çıkış yaparak Bozcaada'ya intikal etmek için hareket ettiği ancak kendisinden haber alınamadığı bildirilmiştir. Sahil Güvenlik Güney Marmara Grup Komutanlığı tarafından arama kurtarma çalışmaları başlatılmıştır. Valilik çalışmalarda muhtemel çarpma ihtimali üzerinde durulduğunu, Arel yedi isimli ticari kuru yük gemisinin kaptanı C T'nin gözaltına alındığını, çıkarıldığı mahkemece taksirle ölüme sebebiyet verme suçundan adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığını bildirdi. Kayıp tekneye ilişkin arama faaliyetlerinin hava ve deniz unsurlarıyla devam ettiği açıklandı.